Şimdi altılı masa ile ilgili birçok şey içinde e, iftiralar, efendim ithamlar var. Onlara biraz geleceğim. Ama biz şeffaf bir şekilde bir senedir bir süreç yönetiyoruz. Şeffaf. Her toplantımız sonunda bir açıklama var. Her komisyon çalışmalarımızın bir raporu var. Eleştiren bakıyor, diyor ki bu yanlış diyor, bu doğru diyor. Peki onların altılı masasında kimler var? Hani ben diyordum hep bizimkisi Halil İbrahim sofrası, onlarınki kurtlar sofrası. Eli kolu bağlanmış. Geçmişte FETÖ ipoteğinde, şimdi ise birçok doksanlı yılların aktörlerin ipoteğinde olan bir Tayyip Erdoğan. doksanlı yıllarda yirmi sekiz Şubat'ın başbakan yardımcılığını yapmış ve Türkiye'yi krize sürükleyen birçok kararların altına imza atmış olan Devlet Bahçeli. İki, şeytan ayetlerini basıp ezan-ı Muhammedi'yi aslından değiştirmeye devrim kanunu zanneden bir Perinçek. İşte son günlerde tekrar ona gündeme geleceğim ama son günlerde gözlendiği gibi başkentin ortasında gencecik bir akademisyeni, bir siyasetçiyi katledecek kadar e, fütursuzlaşan mafyatik bir çete. Bakın mafyatik bir çete. Bunu açacağım biraz. Dört. Beş, yolsuzluklara bulanmış, her türlü yolsuzluğun profesörlüğünü yapmış bir menfaat çetesi, imar baronları, faiz baronları ve nihayet aptal olma diye dışarıdan talimat verdiğinde Ankara'daki Cumhurbaşkanı sözünü dinleteceğini zanneden, düşünen dış mihraklar. Arkadaşlar biz bunların hepsini devirmeye, hepsini indirmeye geliyoruz. İşte onun için panikteler. Panikteler. İşte onun için panikteler. Onun için nereye saldıracaklarını bilemiyorlar. Nasıl mı? Bakın dün Sayın Bahçeli, ben ona sayın diyeyim yine. O bana sayın yerine Serok demeye devam etsin, ben memnun olurum. Hiç, hiç tereddüt etmem. Serok'u en saygın, yörüyü en saygın ünvan olarak kabul ettim. Baş göz üzere derim. Şimdi dün Bahçeli bir iddiada bulundu. Dedi ki, açıklamanızın hangi büyükelçilikler de büyükelçilikte kaleme alındığını veya hazırlandığını söyleyin. Şimdi ben sana soruyorum Bahçeli. Eğer siyaset adamıysan, eğer devlet adamıysan, eğer dürüst bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysan çıkıp ispatlayacaksın. Çıkıp ispatlayacaksın. İşte burada söylüyorum. Altılı masayı dağıtmak istiyorsunuz ya, öyle bir iddianız var. Çıkın açıklayın. Belgeleriyle ortaya koyun. Emin olun Türkiye Cumhuriyeti'ni şerefle temsil etmiş eski bir Dışişleri Bakanı, eski bir Başbakan olarak herhangi bir metin, herhangi bir büyükelçilikten geçmişse, kim o metni o büyükelçiliğe götürmüşse hesabını önce ben soracağım.
Altılı masada da sorarım, konuşurum ama hiçbir arkadaşımdan bu konuda şüphe etmem. Bunların hepsi milli e, liderlerdir. O masanın etrafında devlet görevini şerefle yapmış insanlar var. Çık açıkla. Seni sana bağlı, Tayyip Erdoğan'a değil sana bağlı olan İçişleri Bakanı da aynı hezeyanda bulundu. Açıkla. Neredeyse açıkla. Vuracaksanız darbe işte buradayız. Ve Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Siz sen bizi bilirsin. Değil bir büyükelçilikten yedi düvel değil, yetmiş yedi düvel gelse bize ne talimat verebilir, ne aptal oldu olma diyebilir, ne de herhangi bir metnin kendi tarafından onaylanmasını isteyebilir. Bizi dünya da bilir, siz de bilirsiniz. Sayın Bahçeli, devlet sizin gibi bir şahsın isminden ibaret değildir. Devlet sizin isminizden ibaret değildir. Bir şahıs ismi değildir devlet. Devlet, tarihin o yorucu yollarından, çilelerinden geçmiş bir milletin iradesinin tecellisi, tarihe yansımasıdır. Biz devleti millete tahakküm eden bir yapı olarak görmedik. Devleti tepede dokunulmayan bir, e, e, bir aygıt olarak görmedik. Devlet demokratik olarak halkın iradesinin yansımasıdır. Ya adınızı değiştirin ya doğru dürüst devleti öğrenin Sayın Bahçeli. İşte meydan, işte meydan. Yiğit olan, er olan meydana iddiayla çıkmışsa o iddiasını ispat eder. Çıkar söylersin adamsan. Çıkar söylersin eğer e, Türkiye'de siyaset yapmayı düşünen bir genel başkan ol, olma iddiasındaysan. Dersin ki şu büyükelçilikte şu metin şu kişi tarafından şunun tarafından görüşüldü. Eğer gereğini yapmazsak biz siyaseti bırakırız. Gereğini yaparım, hesabını sorarım. Eminim diğer liderler de hesabını sorar eğer böyle bir şey varsa. Ama böyle bir şey yoksa sen Türk siyasetinin en büyük müfterisi olarak tarihe geçeceksin. En büyük iftiracısı olarak tarihe geçeceksin. Ve gelecek nesiller Türk siyasetinin tümüne kara çalan, girdiği her seçimi kaybeden, ülkeyi seçime götürdüğü her süreci de krize boğan bir lider demeyeceğim bu anlamda, bir genel başkan olarak anılacaksın. Çık ve açıkla. Kimmiş bu büyükelçi? Hangi büyükelçilikmiş? Ve oraya kim götürmüş? Açıkla. İşte elinizde bir koz var madem. Bunun hesabı. Peki nedir senin niyetin? Ben çok iyi biliyorum. Arkadaşlar Sayın Bahçeli'nin niyetini biliyor musun? Biliyor musunuz? Bir sis bulutu çıkarmak ortada. Sis bulutu, şöyle bir sis bombası atmak ortaya, büyükelçiliklerde görüşüldü diye. Sis bombası niye atılır? Ortalık bir sise kaplansın da bazı şeyler örtülsün diye. Peki Sayın Bahçeli'nin bugünlerde örtmek istediği dosya hangi dosya? Ha, hepiniz biliyorsunuz Sinan Ateş dosyası, Sinan Ateş dosyası.
Bu büyükelçilik hikayesi falan ondan. Sayın Bahçeli, ne yaparsan yap, Sinan Ateş dosyasını sana kapattırmayacağız. Dün eşim Sara Hanım'la birlikte, arkadaşlarımızla birlikte Sinan Ateş'in o kahraman eşini Ayşe Hanım'ı ziyarete gittik. Gerçek bir Anadolu kadını. Başı dik, vakur ve iki kız yetimin, yetim yavrumuzun alnından öptük. Sayın Bahçeli, Sinan Ateş eski Ülkü Ocakları Başkanı'ydı değil mi? O zamanlar senin evladın gibiydi değil mi? Peki evladının yetimlerini öpmeyi hiç düşünmedin mi alnından? Peki o yiğit insanın eşine taziye dilemeyi hiç düşünmedin mi?
Taş kalpli, taş kalpli.
Herkesten devlet adamı olmasını bekleyemeyiz. Olamaz. Kabiliyet yoksa, birikim yoksa olamaz. Herkesten siyasetçi olmasını da beklemiyoruz. Ama insan olmasını bekliyoruz Sayın Bahçeli. İnsan olmasını bekliyoruz. İnsan ol kişidir ki, bizim kültürümüzde öyledir. Kan davalın olsa, hasmın olsa, düşmanın olsa, bir cenaze varsa her şeyi unutursun, gider taziye dilersin. Ya Sinan Ateş senin neyindi? Şimdi bu üç hafta oldu. Ben her cuma takip edeceksiniz. Bu hesap görülene kadar her cuma sormaya devam edeceğim. Her cuma. Saat de vererek. Tam da bu katliamın olduğu bir takım yüzlerin üzerindeki maskeyi indirmek için yapıyorum arkadaşlar bunu. Bir maskeyi indirmek için. Her cuma soracağım. Sayın Erdoğan, niye susuyorsun? Hani bizim ortak ideallerimizi konuştuğumuz o güzel günlerde Dicle kenarında bir kuzu kaybolsa Ömer'den sorulur onun diye şiirleri okuduğumuz günleri hatırla Erdoğan. Dicle kenarında değil, Ankara'da başkentin göbeğinde bir yiğit genç kayboldu. Niye hesap sormuyorsun? Niye? Farklı görüşlerde olabiliriz. Farklı kanaatlere sahip olabiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanıysan, Dicle kenarındaki kuzudan koyundan olduğu kadar Ankara göbeğindeki vatandaştan da sorumlusun. Niye susuyorsun? Niye susuyorsun? Bir yangın çıktığında itfaiye, itfaiye talimat veriyorsun. İtfaiye normalde yangın için itfaiye talimat bekler. Düşünün. Balıklı Rum Hastanesi yayın, yanmış. İtfaiye, sonra Kadıköy İtfaiye Dairesi'ni gezmiştim. İtfaiye memurları bekliyor. Yangın orada. Acaba zat-ı şahaneleri Sayın Cumhurbaşkanı talimat verecekler mi diye bekliyor.
Bekliyorlar, bekliyorlar. Nihayet zat-ı şahanelerine haber intikal ediyor. O da arayıp gidin diyor ve gidiyorlar. Böyle mi işler devlet arkadaşlar? İtfaiye bile böyle işlemezken devletin kurumlarını ne hale getirdiniz ya? Madem öyle ver bir talimat. Çık ve de ki Sayın Erdoğan, ucu nereye kadar giderse gitsin katilleri ve onu organize eden çeteleri bulacağız, yargılayacağız de neden korkuyorsun Erdoğan? Hani dünya lideriydin? Sen Ankara'nın bile lideri değilsin. Ankara'nın sokaklarının lideri ol. Ankara'nın sokaklarının lideri ol Erdoğan. Bırak dünyaya ferman geçmeyi. Sağ olun, sağ olun.